Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk, mor renkli yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için kendi kurduğum modellerden bir tanesini hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Ben bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine o videoda paylaşmıştım. İki zincir çekerek tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlamamı Altın Başak 383 numara yeşil iple yaptım. Çimenimi yeşil ipimle öreceğim. Üzerinde Altın Başak 347 numara sarı, 63 numara mor, bir de numarasına bakalım. 35 numara böyle daha açık tonda leylak rengi ipim var. Bu iplerle çiçeklerimi hazırlayacağım. Oyamı yaparken ben 22 numara tığ kullanıyorum ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Zor bir model değil. Birlikte yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. Geldik şöyle tığ battığımıza. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sonraki tığ battıya geldim. 2, 2 çıkıyorum. Minik bir trabzan ördük burada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne ile yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. 3 tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2 zincirle bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Aralarda bu çimeni kullanacağım. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına 3. Üstüne de 2 zincir çekip sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Dediğim gibi aralarda kullandığım çimenim bu çimen. Hemen çiçek yuvamızı yapalım birlikte. Çiçek yuvamı yaparken bir tane zincir çektim önce. Sonra bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz biraz büyük. Şöyle yan tutuyorum. İki tığ battıdan biraz fazla. Bir defa doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Arada kalan sık iğnenin üstüne 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Sonraki tığ battının zincirinin altından 2 2 çıktım. Biraz netleştirelim.
Yine bir defa doluyorum. Şöyle yaptık. İki tanesi zincirimizin altında başlarken bir tanesi sık iğnemizin içinde, ikisi yine zincirimizin altında. Toplamda 5 tane trabzan ördük. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden 9 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekip örneğimin düz tarafına geçtim. Şöyle oldu. Bir kez doluyorum burada. Hepsini birden çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım o minik trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 4 kirpik olmuştu. Şimdi 5.'yi yapıyorum. 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne, yanına 2, yanına 3, yanına 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Hatta 7 yapalım. 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğnem yuvamızda. Şöyle yarısı yaprak yapmış olduk. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir doladım. 2, 2 çıkarak 4 zincirimin boyuna uygun bir trabzan ördüm. Şöyle oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Üçüncü trabzanımızın üzerindeyiz. Dördüncü, beşinci, altıncı. Şöyle çekip düzelttim. Yedincisi yuvada. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çıktım.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yine burayı da yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, 4, 5, 6 tane yaptım. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Çiçeğimiz için yaprağımız ve dallarımız hazır. Üstüne bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Buradan tığ battıda 1, 2 boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına üçüncü sık iğnem. Buradan 2 zincir çekip sonraki tığ battıya geçiyorum. Arada 5 tane yapacağım bu çimenden. Sonra 5 tane yapıp bir tane çiçek yuvası yaparak ilerliyorum. Çiçeğimizin yapımı için bu çimeni biraz ilerleteceğim. Hızlı bir şekilde tamamlayıp geri dönüyorum. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Aralarda dediğim gibi 5 çimen bıraktığımda bu sıklıkta oluyor. Dilerseniz çimen sayısı herkesin kendi zevkine göre değiştirilebilir, ara çimen sayısı. Hemen çiçeğimizin yapımına başlayalım. Şöyle açık tondaki leylak rengi ipimle başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldik yuvamıza. Yuvamızda iki dalımız vardı. Birinci dalımın ucunda şöyle 5 zincir çekerek bıraktığım yuvadan giriyorum. Sık iğne ile <clears throat> buradan bir defa doladım. Üstüne bir zincir çekelim sık iğnemizin üstüne. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki doladım. 2, 2, 2 çıktım. 3 tane trabzan oldu. Yine 2 doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Bu düzende toplam 5 tane trabzan yaptık. Şimdi 6.yı 3 kez dolayarak yapıyorum. Aynı yuvaya geldim yine. 2, 2, 2, 2 ama şöyle bol olduğu belli oluyor. Boy boy gitmedik yani. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzanımın önünden önce kirpiğimi düğümlüyorum. Sonra yanına bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kirpiğimi yine aynı trabzandan düğümlüyorum. Yanına bir sık iğne daha. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üçüncü kirpik. Bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Dördüncü kirpik. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. 5. kirpik. Toplam 6 kirpik yapacağız. 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına fazladan sık iğne yapmıyorum. Onun yerine yeşil yuvama bir sık iğne yapıyorum. Çiçeğimin ilk tomurcuğu hazır oldu. Şimdi üstüne 1 2 zincir çektim. Hemen yandaki dalımın tepesine sık iğne ile girdim. Şöyle oldu. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 doladım. İkişer ikişer 3 kere de 2 doladım. Yine ikişer ikişer çıktım 3 kere de 2 doladım. Toplam bu şekilde 5 trabzan yaptık. 6. da 3 defa doluyorum. Birazcık ip saracağım. Geldik yine aynı yuvamıza. Daha geniş, daha bol duran bir trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Üçüncü kirpik oldu bu. Kirpik aralarına 2 tane sık iğne yapıyoruz. Beşinci kirpiğim, yine yanına sık iğnemi yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum ama yanına fazladan sık iğnemi yapmadan yeşil yuvama sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen çiçeğimi göstereyim. Yanındaki diğer çiçeğimi yapıp ütüleyip size son halinde göstereceğim. Yaprağım, çiçeğim de şöyle oldu. Hemen hızlı bir şekilde yanına diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Eğer devam etseydim yanına bir tane de sarı yapacaktım bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Özellikle değişik model arıyorsanız benim çok hoşuma giden modellerden biri oldu. Şöyle de göstereyim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip ederek faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.